Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi. Kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
Sinema Gecesi.
Hazır mıyız? Çekiyorum. Çektim.
Hı? Bakalım nasıl çıkmışız.
Burada benim gözlerim kapalı çıkmış.
Ben de kadraja girmemişim.
Heh, ben de yeterince yakışıklı çıkmamışım. Hiç güzel fotoğraf çekememişsin Gumur. Şu makineyi bana ver de fotoğraf nasıl çekilirmiş sana göstereyim.
Heh, dene bakalım. Kim daha iyi fotoğrafçıymış görelim.
Hmm, biraz yakınlaşalım. Evet, evet biraz daha. Hım, şimdi gülümseyin. Durun, sanırım yanlış bir yere bastım.
Hadi ama Homur. Sırıtmaktan yoruldum artık.
Tamam, bir saniye daha sabredin. Ha, şimdi oldu. Çekiyorum.
Lütfen çek artık. Bakalım nasıl fotoğraflar çektin usta fotoğrafçı Homur.
Sanırım sen de fotoğraf çekmek konusunda pek yetenekli değilsin Homur.
Ha, öyle mi? İstersen bir de sen dene.
Peki, neden olmasın? Gülümseyin. Bir kez daha. Hadi, herkes komik bir poz versin. İşte böyle. Hadi şimdi neler çekmişiz bir bakalım.
Bunlar gerçekten de harika fotoğraflar.
Bir de beni tek çeker misin?
Tabii çeker. Ama önce makineyi alıp biraz çalışmam lazım.
Nedenmiş o?
Çünkü ben de iyi bir fotoğrafçı olmak istiyorum.
Hıh, öyle olsun. Ben de gider, çizgi roman yazar, sonra da ınga ile çizerim. Senin fotoğraf makinene kalmadık.
Hey arkadaşlar, neden birbirinizi kırıyorsunuz ki? Hepimiz iyi fotoğraf çekmek zorunda değiliz.
Haklısın. Hepinizin birbirinden farklı yetenekleri var ve önemli olan bu yetenekleri birlikte kullanabilmek. Ve benim aklımda harika bir fikir var.
Öyle mi? Neymiş o?
Uyumak mı?
Birlikte bir film çekmek.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Patakop harika fotoğraflar çekiyor. O kameraman olsun. Homursa komik hikayeler yazabiliyor. O da senarist olsun.
Peki ya ben?
Sen mi? Sen olsan olsan yönetmen olursun. Asabi yönetmen.
Yönetmen mi? Bu harika!
Peki ya sen? Sen ne yapacaksın?
Ben de ınga ile oyunculuk yaparım.
Oyunculuk mu? Oyuncu olmak her zaman en büyük hayalim olmuştur. Belki ben de ufak bir rol oynayabilirim. Olur mu Gumur?
Gumur değil, yönetmenim diyeceksin. Hadi marş marş, çalışmalar başlasın. İşte sinemamız hazır. Hadi yerlerimizi alalım ve filmimizi izlemeye başlayalım.
Önce biletler lütfen.
Sahi ya, buyurun, hepsi burada. Üç tam bir öğrenci.
Teşekkürler. Şimdi size yerlerinizi göstereyim.
Aa, film başlamış. Geç kaldık galiba.
Bunlar film değil dostum. Bunlar gelecek filmlerin fragmanları.
Şşt, sessiz olur musunuz?
Tamam, tamam sustum.
Bütün tekerleklere hükmedecek bir teker vardı. Bu tekeri alıp buradan uzaklara götürmen gerekiyor ufaklık. Inga'yı uzun bir yolculuk bekliyordu.
Ben de seninle geleceğim.
Bu yol maceralarla doluydu. Unutma Inga, geleceğimiz senin ellerinde.
Inga, benim çok uykum geldi. Artık daha fazla gidemeyeceğim.
Geçemezsin! Yerleri daha yeni temizledim de.
Tekerlerin Efendisi çok yakında sinemalarda. Gumur ezeli rakibi Homur'u yenmeye kararlı. Ama Homur çok güçlü. Gördün mü, kuş gibi işte. <laughs> Bakalım Gumur Homur'dan daha güçlü olduğunu kanıtlayabilecek mi? Gumur iki çok yakında sinemalarda. Bence kanıtlayamayacak.
Görürsün sen.
Şşt, film başlıyor.
Film mi başlıyor? Hemen üç boyutlu gözlüğümü takayım.
Profesör Homur ve yardımcısı Inga büyük bir deney üzerinde çalışmaktadır. Fakat laboratuvarda ortaya çıkan bir problem her şeyi alt üst eder ve hamur canavarı ortaya çıkar. Hamur canavarı önüne gelen her şeyi yutmaktadır. Gittikçe daha da büyüyen bu canavarı durdurmak imkansızdır. Eğer birileri hamur canavarına engel olmazsa tüm şehri ele geçirebilir. Şehri hamur canavarından yalnızca biri kurtarabilir. O kişi Süper Gumur'dur.
Süper Gumur derhal hamur canavarının karşısına çıkar ve ona kepçe saldırısı yapar. Hamur canavarı kepçe saldırısından kolaylıkla sıyrılır. Süper Gumur bu sefer rüzgarlı kanat tekniğini dener. Hamur canavarı rüzgarlı kanat tekniğinden de sıyrılmayı başarır. Inga heyecanla Gumur'a seslenir. Elinde tuttuğu şey bir hamur dondurucusudur. Gumur eğer bu sıvıyı canavarın üzerine dökebilirse onu dondurabilecektir. Süper Gumur derhal harekete geçer ve sıvıyı hamur canavarının üzerine boşaltır. Hamur canavarı donmaya başlar. Süper Gumur sonunda şehri kurtarır. Profesör Homur bundan böyle tehlikeli deneyler yapmayacağına söz verir. Ve şehrin yepyeni bir heykeli olur. Dostum, filmimiz bir harika olmuş.
Bence de ama biraz karanlıktı. Keşke üç boyutlu gözlüklerimi getirmeyi unutmasaydım.
Bence hemen ikincisini çekelim.
Kesinlikle dostum. Hem adı bile hazır.
Neymiş?
Bir süper kahraman filmi olacak. Filmin adı Süper Homur ve Sıradan Dostları.
Hayır, bence filmin adı Süper Gumur ve Diğerleri olmalı. Benim yaptığım kahramanlıkları anlatmalı.
Arkadaşlar, bence birbirimizi üzmeyelim. Filmin adını da Harika Dostlar koyalım.
Bak işte bu süper fikir. Ama sanki harika dostlar ve daha harika Gumur olsa fena olmaz.
Gumur!
Tamam tamam. Çok az daha harika olsa.